Nerede itfaiye gidiyor aynen.
Nasıl?
Nerede itfaiye gidiyor ya?
Vallahi ya.
Bak.
Kıyamet kopuyor şu an. Evet, ne yazık ki Manavgat'ta böyle üzücü bir gün. Evet, Manavgat'ta birçok noktada başlayan orman yangını şu anda rüzgarın da etkisiyle şiddetini oldukça artırmış durumda. Gördüğünüz üzere her bölgeden dumanlar yükseliyor. İnsanlar panik halinde. Şu anda Gültepe mevkisindeyiz. Ilıca'ya doğru ilerliyoruz. Bakın gördüğünüz gibi gökyüzünü tamamen duman kaplamış durumda. İşte gördüğünüz gibi şu karşıda görünen kısımlar.